Günaydın, hoş geldiniz. on dört Şubat iki bin yirmi dört Çarşamba saat on elli bir. Evet arkadaşlar, dün e, malum Amerika enflasyonu beklentinin üstünde geldi. Beklenti bayağı bir düşüktü. Yani iki nokta dokuzlar bekleniyordu. Fakat hem aylık hem yıllıkta, çekirdekte de e, manşette de beklentinin üstüne geldi. Ve benim senaryom gerçekleşti. Bunu söylemek istemezdim ama ben Aralık ayından bu yana e, bir takım uyarılarda bu konuda özellikle bulundum. Amerika borsaları e, konusunda özellikle sebebini biliyorsunuz. E, piyasayı aşırı iyimser bulduğumu her defasında söyledim. Çünkü Amerika enflasyonu e, Ocak ayında beklentinin üstüne gelmişti ve Şubat ayında da beklentinin üstüne gelme ihtimali güçlüydü ve veriler bunu gösteriyordu her şeyden önce. E, ve Powell'ın konuşması, piyasanın beklentilerine baktığımız zaman piyasa bir yerde çark etmesi gerekiyordu. Yani burada bir çakışma vardı e, senaryoda aslında. Çakışma da şu, e, F E D'le piyasa arasında uyumsuzluk vardı. E, F E D piyasaya daha e, yakın konuşuyordu, daha uygun konuşuyordu gelen verilere baktığımız zaman. Ama e, piyasa maalesef aşırı derecede iyi karşılıyordu, iyimser karşılıyordu. Dolayısıyla burada bir çakışma vardı. Birinin birine doğru gitmesi gerekiyordu. Yani ya piyasa F E D'e uyacak ya F E D piyasaya uyacak. En nihayetinde veriler de F E D'i desteklediği için ben hep şunu söyledim. E, emin değilim, ikna olmadım. Aman dikkat, Amerika borsaları için özellikle dikkat. Burada temkinli olmaya davet ediyorum. Hatta hafta başı dedim ki düşse bile almam. Çünkü veriler beni doğruluyor ve nitekim de aynen öyle oldu. Şimdi kim kim uyum sağlayacak? En nihayetinde bu verilere baktığımız zaman piyasanın F E D'e uyum sağlaması gerekiyor. E, uyum sağlarken de bu kadar faiz indirimi, beş tane altı tane beklenti ve işte daha erken, yok Mart'ta gelecek, yok Mayıs'ta gelecek beklentisi elbette ki ötelenecek ve o faiz beklentileri yavaş yavaş nasıl altıdan beşe geldiyse beşten de dörde, ondan sonra F E D'le de beraber uyuşacak. Neticede F E D üyelerinden de şunu duyuyoruz. E, şunu söylüyorlar, verilere bakacağız. Yani biz de verilere bakacağız. Şimdi ne yapacağız? İşte artık yavaş yavaş önümüzdeki maçlara, yani yeni gelecek olan verilere bakacağız ve piyasayı okuyacağız. Öyle söyleyeyim. Şimdi hepsi bunların tamamı maalesef piyasalarda ne oldu? Satışa sebep oldu. Başta altın üzere, olmak üzere. Altınla ilgili verdiğim, onsla ilgili verdiğim iki bin dolar destek seviyesi. Çok kritik bir seviye. iki bin sağlam bir destek burası ve iki bin dolar desteği kırılırsa aşağı doğru sarkarız. Hatta bin dokuz yüz yetmiş beş bin dokuz yüz seksen dolarlar gelebilir dedim. Ve dün e, düşmeye başladı. Biz canlı yayın yaptığımız sırada hemen tepki verdi ve arkasından da bin dokuz yüz seksen sekiz dolara kadar geldi. bin dokuz yüz seksen sekiz doları gördük. Şu saatlerde bin dokuz yüz doksan dolar.
E, bizim burada neyi takip edeceğiz derseniz arkadaşlar onsun e, yükselişin devam etmesi için iki bin doların üstüne atması gerekiyor. iki bin doları geçmemiz lazım. iki bin doları geçemezsek eğer aşağılarda buralarda oyalanmaya devam edersek bin dokuz yüz yetmiş beş bin dokuz yüz seksen dolarları beklememiz lazım. Yani bunun altındaki diğer bir destek burası. Bu destek kırılırsa aşağıda başka bir rakam konuşuruz. Kırılır mı kırılmaz mı bunu göreceğiz. Şimdi ne yapabilir? Şimdi altıncılar, işte baktım hemen yorumlara, işi bilen artık zaten yani öğrettiğimizi düşünüyorum. İşi bilenler, yani alım yapacak olanlar zaten elini ovuşturuyordu. Onlar için inanılmaz güzel bir fırsat gram altın tarafında geldi. Çünkü ons altın aşağıya e, hızlı bir iniş yaptı. Yani bildiğiniz e, yani bir anda iki bin otuz dolarlardan bin dokuz yüz seksen sekiz dolarlara yaklaşık kırk kırk küsür dolarlık bir e, resmen e, ne de şelale gibi bir e, iniş oldu. E, otomatikman gram altında bin dokuz yüz altmış altı T L'ye geldi. bin dokuz yüz altmış altı T L şu anda benim bu yayın yaptığım saatler. Altın S bir'de yirmi üç nokta sıfır üçte ben yayına girerken baktım buraya da. E, nitekim e, hangi seviyedeyiz? Burası satış yeri değil arkadaşlar. Bunlar e, alım yeridir. Bunu unutmayın. Ama ne için alım yeri? Kısa vadeli değil. iki bin yirmi dördü düşünenler için, iki bin yirmi dörde yatırım yapanlar için ancak alım yeri olur. Panik yapıp e, satan, e, uzun vadeli düşünenler için zarar yeridir. E, ama kısa vadede işlem yapanlar, yani kısa vade dediğim zaten altında biz kısa vadeci değiliz. Ben bugün alayım, yarın satayım, bir hafta içinde alayım, satayım. E, onlar için hiçbir şey demiyorum. Onların çok iyi çünkü teknik bilmesi gerekiyor. Şimdi dünkü Amerika enflasyonu neden önemli? İşte gördünüz, bizim borsaya kadar sirayet etti. Amerika borsaları full aşağıda, ne dedik kapanışı yaparken dün yayında aşağıya inecek dedik. Yani satış görecek dedik ve dün e, hani hep yukarı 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 giderken dün yüzde ikiye yakın e, bir satış oldu Nasdaq'ta. S and P yüzde bir nokta otuz yedi, Dow'da da bir nokta otuz beşlik yüzde bir satış gerçekleşti. Her yer kıpkırmızı oldu. Yani dün Amerika enflasyonundan sonra her şey kırmızıya döndü. Her şey, hatta bizim borsada bile satış verilerden sonra hızlandı. Zaten bir düzeltme ya da bir kar satışı bekleniyordu. Aslında ufaktan bir düzeltme yapması lazım. Çünkü son dokuz on gündür sürekli yükselen bir borsa var. Bir yerde bir düzeltme bekleniyordu. Bu da aslında bahanesi oldu. Bunun altını çizerek söylüyorum. Neden Amerika'dan gelen veriler önemli? Neden bu kadar yakından takip ediyoruz? İşte bu yüzden. Küresel piyasaların tamamında satışa sebep oldu ve tabii ki e, dolar endeksi güçlendi. yüz dört nokta seksene kadar çıktı. Şu saatlerde yüz dört, yüz dört nokta yetmiş ve on yıllık tahvil e, faizi dört nokta otuzların üstüne çıktı. Şu saatlerde dört nokta yirmi dokuz. Güçlü bir dolar endeksi var. Doların güçlü olması, tahvil faizlerinin yukarı gitmesi, bunu unutmayın. Takip edeceğiniz Ben olmasam bile bunu iyi takip edin. Çünkü buralar güçlü kaldığı sürece piyasa satış demektir, satış demektir. Bunu unutmayın, altını çizerek söylüyorum. Şimdi e, devam edecek olursak bizim borsaya gelin. Buraya kadar anladık mı? Anladık mı? Anladık. Ben görevimi yaptım mı? Yaptım. Hani dediğim oldu, e, senaryom gerçekleşti. Evet, yani hani bundan şöyle söyleyeyim. E, gerçekleşmeye de bilirdi. E, ama genel konjonktür okuması, ben buna çok inanıyorum. Temel e, makro resim okumak çok çok önemlidir. Çok yakından takip edince bazı şeyleri çok yakın e, şey yapabiliyoruz. E, nedir onu tahmin edebiliyorum. Daha doğrusu görebiliyorum. Gerçekleşiyor ama bu her zaman yüzde yüz gerçekleşecek diye de bir kaide yok. Elbette ki tutturamadığım, e, yanıldığım yerlerde olacak. Ama genel itibariyle e, bugüne kadar mesela Ocak ayı bizi yanıltmıştı. E, piyasa çok farklı tepki verdi ama bu gelen enflasyon na zaten görmemezlikten gelemezdi. Çünkü oldukça yukarıda gelmişti. Piyasaların yorumu takdir sizin artık arkadaşlar. Şimdi gelelim bizim borsaya. Bizim borsada e, dün sabah açılışta şunu söyledim. E, pardon dün canlı yayında. Sabahtan bu yana bir yatay hareket var. Bir aşağı bir yukarı yapıyor derken Amerika enflasyonu ile beraber e, direkt e, onu da bahane yapıp aşağı geldi. Zaten bir düzeltme e, şeyi bekleniyor. Bir düzeltme, bir kar satışı gelmesini gayet normal kabul ediyorum. Şu an benim bu yayını yaptığım saatlerde sabah biraz izledim. Biraz dokuz bin üzerine attı, dokuz bin altı, dokuz bin üstü derken sekiz bin dokuz yüz seksende benim şu anda ekranda gördüğüm rakam bu, sekiz bin dokuz yüz seksen. Döneceği yer çok önemli. Bugünkü kapanış önemli olacak. Fakat şunu söyleyeyim. Hani ben aldım, orta uzun vadeciyim diyenler için, yani bekleyeceğim diyenler için, benim için sorun yok diyenler için zaten bir problem görünmüyor. sekiz bin beş yüzlere kadar, sekiz bin beş yüz ellilere kadar gelme ihtimali de var. Bunu da bir kenara yazalım. Tabii burada problem şu olacak. Şimdi dokuz binlerden girenler, dokuz bin iki yüzlerden girenler sekiz bin beş yüzlere gelince ağlayacaklar. Ama biz ne dedik? Bakın e, alınması gereken seviyeler yedi bin iki yüz yedi bin üç yüzlerdeydi ve bunu da Aralık'ta, ocağın başında üzerine basa basa bunu da e, size söyledim. Dolayısıyla oradan girenler için hiçbir problem yok. sekiz bin beş yüzde de hala kar yazıyor ama dokuz bin dokuz bin iki yüz alanlar biraz üzülecekler. Buralar çünkü ne dedik? Direnç seviyeleri, artık dirençlerden tabii kısa vade yorumu ve hani panik yapmamanız için söylüyorum bunu lütfen. Özellikle e, dikkat edin. Yani bu söylediklerime ince ayar bakmanızı istiyorum. Orta uzun vadede bir sıkıntı yok. Kısa vadede kar satışları, ufaktan düzeltmeler gayet normal karşılıyorum şu anda bizim Borsa İstanbul'u, onu söyleyeyim. Şimdi e, evet bu, bu saatlerde ben yayın yaparken ons altında düşüyor. E, bin dokuz yüz seksen dokuz dolar, bin dokuz yüz seksen dokuz dolar, yani biraz düştü. Şimdi bunun üstüne arkadaşlar e, şöyle bir dakika.
Evet, bir şeye bakalım, kriptolara bakalım. E, kriptolarda dün iyi tutundu Bitcoin, çok iyi tutundu. E, yani o Amerika borsaları veya piyasanın e, tepkisi kadar son baktığımda açıkçası daha şeydi, yani iyi görmüştüm ama şimdi son verilere bakacağım sizle beraber. Bir açılsın ekranım, onu açmamışım. Evet. Evet. Bitcoin iyi tutundu. Burada E T F'lerin gerçekten e, muhteşem bir e, şeyi var, e, desteği var. E, kırk dokuz bin sekiz yüz yetmiş bir dolar, yani Amerika borsası için e, her yer çökerken şöyle söyleyeyim, Bitcoin e, gayet sağlam durdu. Şunu da unutmayın, artık hani Bitcoin'de ve kriptolar için söylüyorum, yani tamamı için söylüyorum ama biz Bitcoin'i kriptoların endeksi olarak okuduğumuzda, çünkü bu yukarı gittiğinde altcoin'ler de buna eşlik ediyor. Bitcoin'de direnç elli bin dolar. elli bin doların üstüne kalıcılık sağlamadığı zaman sağlaması lazım. Sağlamazsa yükseliş devam edemez. Dolayısıyla bu seviyelerden alınır mı? Bu seviyeler direnç seviyeleri olduğu için mal alınmaz. Direnç geçilirse alınır. Ben de bunu size bir şekilde öğreteceğim. En azından doğru alım noktalarından iş alım yapmanızı öyle öğretmeye çalışıyorum ve ne diyelim, bir şekilde öğrenilecek yani bunların destek ve direnç seviyeleri ne kadar önemli olduğu. Çünkü mal alırken de kazanmak önemli. Ne kadar uzun vadeci de olsak, ne kadar orta uzun vadeci de olsak e, niye dirençten mal alayım, öyle değil mi? Yani düşsün, düşecekse oradan alayım, geçsin, geçecekse oradan alayım diyorum. Ve e, şöyle tekrardan atladığım bir şey var mı diye bakıyorum. Evet. Evet arkadaşlar, şöyle bir taradım. Ee, önemli notları bildirdim. Çok uzun yapmaya gerek yok. Ee, sağlıklı, güzel, kazançlı, harika bir gün diliyorum. Lütfen e, söylediklerimi bir şey yapın. Yani iyice hazmedin. Panik yapmayın. Ee, ondan sonra yani hani uzun vade özellikle biz iki bin yirmi dördü çünkü tamamını öngörerek e, her şeyi e, şey yaptık. Gördük, söyledik. E, sabreden, panik yapan her zaman kaybeder, sabreden de kazanır. Özellikle küçük yatırımcıya bir dipnot buradan vermek istiyorum. Görüşmek üzere efendim. Şimdilik hoşça kalın.